Bu zamana kadar birçok seri katil veya cinayet hikayesi dinlemişsinizdir. Hepsinin altında mutlaka farklı sebepler yatsa da para için işlenen binlerce, belki de milyonlarca cinayet bulunmakta. Peki milyoner ve geleceği oldukça parlak olan bir insan neden cinayet işler? Bugün belki de en garip cinayet hikayelerinden birini dinleyeceksiniz. Ve sizlere anlatacağım bu milyoner seri katil Dellen Millard adındaki Kanadalı genç bir adam. Dellen Millard otuz Ağustos bin dokuz yüz seksen beş günü Kanada'nın Toronto şehrinde dünyaya geldi. Dellen zenginlik içinde doğan oldukça ayrıcalıklı bir çocuktu. Dellen'ın babası Wayne Millard, Kanada Hava Yolları'nda çalışan bir pilottu. Ancak bunun yanı sıra Wayne aynı zamanda babasının havacılık firmasında da görev yapıyordu. Wayne'in babası Carl Millard bin dokuz yüz altmış yıllarında Millard Air adında bir havayolu firması açmıştı ve şirket hava yolculuğunun popüler olmaya başladığı sıralarda yolcu taşımak yerine hava yoluyla kargo taşımaya başlamıştı. Tabi havayolu kargosu da zamanla popüler olmaya ve iş dünyasında o sıralarda iyi bir çıkış yaşamaya başlamıştı. Ancak Dellen'ın dedesi Carl şirketi bir süre yönettikten sonra öldü ve firmanın başına oğlu Wayne Millard yani Dellen'ın babası geçti. Aile şirketi miras alarak yaşamaya başlamıştı ve şirket oldukça iyi kâr ediyordu. Millard ailesi her geçen gün daha da zenginleşmeye başlıyordu. Wayne ailesine oldukça imtiyazlı davranıyordu ve bu eli açık davranış biçimi Dellen'ın da her istediğini elde edebilmesini sağlıyordu. Hatta öyle ki Dellen on yaşındayken yaşıtları okul sıralarında dirsek çürütmeye başlamışken Dellen o yaşlarda araba sürmeyi öğrenmişti. Tabii ki on yaşında bir çocuğun araba kullanması yasalar açısından uygun değildi. Ancak Dellen arabayı ailesine ait havaalanlarında sürüşe çıkarıyordu. Yani Toronto'daki diğer çocukların hayal ettiği hayatı Dellen sıradanlıkla yaşamaya başlamıştı. Yine de eğitim alanında Dellen çok da özel bir çocuk değildi ve kendisine sağlanan tüm imkan ve ayrıcalıklara rağmen akademik bir hayat asla ilgisini çekmiyordu. Aynı zamanda okulda çok fazla sevilen bir çocuk değildi ve arkadaşlık becerileri konusunda sıkıntılar yaşıyordu. Çünkü okuldaki arkadaşları Dellen'ı oldukça tuhaf biri olarak görüyordu. Bunun nedeni de Dellen'ın köpek bisküvilerine karşı olan inanılmaz tutkusuydu. Dellen okul koridorlarında yürüdüğü sırada cebinde köpek bisküvisi taşıyor ve arkadaşlık kurmaya çalıştığı kişilere de bu bisküvilerden ikram ediyordu. Çünkü tatlarının gerçekten güzel olduğunu düşünüyordu.
Dellen okuldaki diğer çocuklar tarafından saygı görmek istiyordu ve arkadaşlarının ona normal, sıradan bir insan olarak saygı göstermediklerini düşündüğü için babasının zenginliğini kullanmaya başlamıştı. Bazı zamanlar bu gösteriş Dellen'a arkadaş kazandırsa da yine de Dellen bu konuda tam olarak başarılı olamıyordu. Ancak Dellen on dört yaşına geldiğinde bu gidişat bir süreliğine de olsa değişecekti. Dellen Millard on dört yaşındayken etrafta bazı söylentiler dolaşmaya başlamıştı. Söylentilere göre Dellen henüz on dört yaşında olmasına rağmen hem helikopter hem de sabit kanatlı uçakları kullanabildiği hakkında iddialar dolaşmaya başlamıştı. Aynı zamanda Dellen'ın sabit kanatlı uçak uçurmayı başarabilen en genç kişi olarak bir dünya rekoru kırdığı da söylentiler arasındaydı. Bu söylentilerin yalan olduğu ve babası Wayne Millard'ın bazı kişilere bu söylentileri yayması için para ödediği söylense de Dellen için işler yolunda gitmeye başlamıştı. Çünkü sınıf arkadaşları Dellen'ın bu başarısının ardından kendisine ilgi gösteriyorlardı. Ancak bu şöhret çok fazla sürmedi ve zamanla Dellen tekrardan eski, umursanmayan çocuk olmaya başlamıştı. Bu sırada Dellen için işler gittikçe daha da kötüleşiyordu. Annesi ve babası boşandı ve Dellen babası Wayne'in yanında yaşamaya başladı. Ancak Dellen bu sıralarda oldukça fazla kilo almaya başlamıştı ve bundan dolayı babasını sorumlu tutuyor, kendisine karşı sorumsuz davrandığını iddia ederek bunu etrafındaki kişilere anlatıyordu. Yine de Wayne'in şirketinde çalışan insanlar bu iddiaların doğru olmadığını, Wayne'in sorumluluk sahibi bir insan olduğunu söyleyerek iddiaları yalanladılar. Dellen liseyi bitirdikten sonra üniversiteye başladı ancak okulu tamamlamadı ve babasının yanına geri döndü. Sonuçta multimilyoner bir aileye sahipti ve babasının şirketinin tek varisi de kendisiydi. Dellen babasıyla birlikte şirkette çalışmaya başladı ve bu sırada babasının gösterişli evinde çılgın partiler veriyordu. Ancak kötü alışkanlıklar yavaş yavaş Dellen'ı ele geçirmeye başlamıştı. Dellen uyuşturucu kullanıyordu ancak babası Wayne, Dellen'ın tüm bu alışkanlıklarına ve verdiği partilere karşı bir tavır sergilemiyordu. Çünkü kendisi de boşandıktan sonra alkolik bir adam olmuştu ve Dellen'a karşı sorumluluğunu tam yerine getiremediğini düşünerek müdahale etmiyordu. Hatta Dellen parti vereceği zamanlarda Wayne kendi odasına kapanarak her şeyi görmezden geliyordu. Ancak ne olursa olsun Wayne, Dellen'ın işleri ele alması gerektiğini düşünüyor ve şirketle ilgilenmesini istiyordu. Yine de Dellen şirketle veya çalışmakla hiçbir şekilde ilgilenmiyordu ve partiler vermeye devam ediyordu. Zamanla Dellen kendine ait eve taşındı ve partileri burada vermeye devam etti. Ancak bazı zamanlarda gelen misafirleri babasının evinin bodrum katında uyuttuğu da oluyordu. Dellen'ın davetlileri aslında genellikle liselilerdi. Çünkü Dellen hala bir kabullendirme sorunu yaşıyordu.
Ancak liselilerin gözünde kendisi müthiş havalı ve güçlü bir insan olarak gözüküyordu. Kafasına buyruk yaşayabiliyor ve müthiş büyüklükte partiler düzenleyebiliyordu. Hatta bazen bu partiler sayesinde edindiği arkadaşlarına lüks restoran yemekleri ve tatiller ısmarlıyordu. Hatta helikopter gezileri yaptırdı ve jet ski hediye etmişliği bile vardı. Dellen'ın tüm bu topluluktan edindiği çok yakın bir arkadaşı olmuştu ve bu kişi on üç Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi yılında doğan Mark Smith'ti. Mark orta sınıf bir ailede doğmuştu. Ancak başına buyruk yaşamayı seven bir insandı. Nitekim Dellen da çok farklı sayılmazdı ve henüz üniversite çağında gencecik olmasına rağmen ufak çaplı sabıkaları bulunuyordu. Mark her zaman bir rapçi olmak istemişti ve tek hayali neredeyse buydu. Aslında Mark ve Dellen çok yakın arkadaş gibi gözükseler de bu arkadaşlık kolay bir şekilde kurulmamıştı. Çünkü Dellen'ın Mark'a gelene kadar güvenebileceği çok fazla insan oluşmuştu artık. Ancak zamanla iyi anlaşmaya ve birbirlerinden çıkar sağlayabileceklerinin farkına vardılar. Mark, Dellen'ın parasını ve bağlantılarını kullanarak iyi bir rapçi olabilirdi. Aynı zamanda Dellen da Mark sayesinde rapçi ortamlarına girebilir ve Mark iyi bir başarı sağlarsa tam olarak istediği arkadaşları edinebilirdi. iki bin sekiz yılında Dellen'ın hayatında artık bir kız arkadaşı vardı. Kızın adı Laura Babcock'tı ve orta sınıf bir aileden geliyordu. Aynı zamanda etrafındaki herkes tarafından hayat dolu biri olarak tanımlanıyordu. Ancak Dellen'la tanıştıktan sonra sevgilisinin yaşadığı hızlı hayata adapte olmaya başlamıştı. Laura, Dellen'la birlikte partiler yapıyor ve uyuşturucu kullanıyordu. İlişkileri sona erene kadar Laura'nın hayatı bu şekilde geçse de Dellen'la ayrıldıktan sonra uyuşturucu kullanmayı bırakmıştı. Ancak Dellen'la olan ilişkisini tam olarak kesmedi ve arkadaş kalmaya devam ettiler. Bu sıralarda Mark ve Dellen'ın arkadaşlık bağları da günden güne sıkılaşıyordu. Dellen ailesinin varlığı sayesinde bir işe girme zahmetinde bulunmasa da para harcamaktan asla çekinmiyordu ve Mark'la yeni hobiler edinmeye başlamıştı. Dellen yirmi altı, Mark ise yirmi dört yaşına gelmişti. Ancak ikisinin de hobileri oldukça garipti. Dellen silah koleksiyonları topluyor ve ağır makinelere merak duyuyordu. İkisi de hayattan çok farklı heyecanlar duymaya başlamıştı. Hatta iddialar o derece abartılı ki Dellen'ın roket atar aldığı bile söylentiler arasında dolaşmaktaydı. Bir süre sonra ikili bu monoton partilerden ve ufak tefek heyecan arayışlarından sıkılmıştı ve bu heyecanı bir adım daha öteye götürmeye karar verdiler.
İkili geceleri inşaat alanlarına giderek inşaat kamyonlarını ya da çim biçme makinelerini çalıyor ve bir süre dolaştıktan sonra öylece bırakıyorlardı. Yani amaçları tamamen eğlence ve adrenalin patlaması olmuştu. iki bin on iki yılında ise Dellen'ın hayatına Christina Nadga adında yeni bir kadın girmişti. Ancak Dellen Laura ile hala görüşmeye devam ediyordu ve Christina bu durumdan asla memnun değildi. Dellen'ın partilerine gitmeye devam eden Laura, Dellen'la yakınlığını korumaya devam etse de Christina artık daha fazla dayanamayarak bu durumdan rahatsız olduğunu Dellen'a söyledi. Ancak Dellen bu durumun kendisi için bir sorun olmadığını düşünüyordu. Hatta iddialara göre Dellen ve Christina açık bir ilişki yaşıyorlardı. Ancak Christina bunu reddediyordu. Bu nedenle kıskançlığı tavan yapmıştı ve Laura'ya bir mesaj göndermeye karar verdi. Doğum günün kutlu olsun. Bir yıl önce bugün Dellen'la yattım. Christina Laura'yı sinirlendirmeye çalışsa da Laura şöyle bir cevap gönderdi. Sorun değil, iki hafta önce onunla yattım. Bu cevaptan sonra Christina çok fazla sinirlendi ve Dellen'a olanları anlatmaya başladı. Dellen bu konuşmadan sonra Laura'ya benimle iletişime geçme, bana zarar veriyorsun diye bir mesaj gönderdi. Ardından Christina'ya hızlı bir şekilde cevap yolladı. Önce onu inciteceğim, sonra gitmesini sağlayarak onu hayatımızdan çıkaracağım. Bu mesajlaşmalar kulağa tuhaf gelse de birkaç ay boyunca hiçbir şey olmadı. Ancak iki Temmuz'dan sonraki gün olaylar değişecekti. üç Temmuz günü sabah saat yedi civarında Dellen Mark'a bir mesaj yolladı. Mesajda bir saat sonra görevdeyim yazıyordu ve Laura tam bugün ortadan kaybolmuştu. Mark ve Dellen aslında hiçbir şey yokmuş gibi davranarak dolaşmaya devam etseler de her şeyi planlamışlardı. Dellen beş Temmuz günü The Eliminator marka bir yakma fırını alarak bunu ailesinin havaalanı şirketlerinden birine ait olan bir hava tamirhanesine kurmuştu. Sonrasında Mark'a şöyle bir mesaj yolladı. Barbekü ısınmaya başladı. Et pişmek için hazır. Mesaj oldukça rahatsız ediciydi. Ancak Dellen makineyi nasıl kullanacağını bilmediği için Google'da arama yaparak ölü yakma işleminin ne kadar sıcaklıkta yakılması gerektiğini öğrendi. Sonrasında Mark'la o güne ait bazı görüntü ve videolar çeken Dellen her şey normalmişçesine davranıyordu. Hatta Mark o sırada şöyle bir rap kaydı alıp bunu video olarak yayınlamıştı. Temmuz sonunda Laura'nın ailesi kızlarından haber alamadıklarından dolayı iyice karamsarlığa bürünmüşlerdi. Ancak Laura'nın telefon faturası eve geldiğinde son aramalarda Dellen gözüküyordu. Aile Dellen'la iletişime geçse de Dellen Laura'dan haber alamadığını söylüyordu. Yine de Dellen'ın kaçırdığı bazı noktalar vardı. Öncelikle Laura'nın telefonunu bir göle atmışlardı ve Mark Laura'nın iPad'ini kendisine alarak kendi bilgisayarına bağladı.
ve kendi bilgilerini girdi. Ancak iPad aslında Laura'ya ait değildi. iPad'in sahibi Sean Lerner adındaki bir adamdı. Laura Dellen'dan ayrıldıktan iki yıl sonra Sean'la tanışmış ve ikili bir ilişki yoluna girmişti. Ancak ilişkileri yürümediği için on sekiz ay sonra ayrılmışlardı. Yine de buna rağmen arkadaş kalmaya devam ettiler. Laura bu ayrılık sonrasında daha da depresyona girmeye başlamıştı ve kendine zarar verecek derecede fazla ilaç kullanıyordu. En sonunda evsiz kalarak bir süre fahişe olarak çalışmaya başlamıştı ve Laura tüm bunları yaşarken yanında olan tek kişi ise Sean Lerner'dı. Sean, Laura ile bir birlikteliği olmamasına rağmen ona bir motel tuttu ve parasını ödedi. Aynı zamanda günübirlik işler bulabilmesi için de bu iPad'i Laura'ya ödünç olarak vermişti. Sean, Laura ile sürekli iletişim halindeydi ve herhangi bir ihtiyacı olması durumunda Laura'ya yardım ediyordu. Ancak bir süre sonra Sean, Laura'dan haber alamamaya başladı ve Laura'nın kaybolduğunu ilk fark eden kişi olarak polise kayıp raporu vermeye gitti. Polis bu ihbar üzerine Laura'yı soruşturmaya başlasa da Laura'nın akıl sağlığı sorunları ve kendini pazarlayan biri olması nedeniyle bu soruşturmayı askıya almaya karar verdi. Çünkü polis Laura'nın her nereye giderse gitsin yardıma muhtaç biri olduğundan dolayı gidecek başka yer bulamayıp geri döneceğini düşünüyordu. Ancak Sean bu durumda bir karar verdi. Laura'yı kendisi aramaya devam edecekti. Sean Laura ile bağlantısı olabilecek birçok kişiyle konuşmaya başladı. Fakat bu araştırmanın sonuçsuz kaldığını görünce özel bir dedektif tutmaya karar verdi ve bu şekilde Laura'nın cep telefonu kayıtlarını bulabildi. Kayıtlar sayesinde Sean şüpheli bir şey keşfetti. Telefondan yapılan son sekiz arama Dellen Millard'a aitti. Laura'nın ortadan kaybolmasının üstünden aylar geçmesine rağmen Dellen Toronto'da serbest bir şekilde dolaşmaya devam ediyordu. Ancak bu sıralarda bir başka cinayet haberi daha ortalıkta dolaşmaya başlamıştı. Ölen bu kişi ise Dellen'ın babası Wayne Millard'tı. Dellen hayatını kafasına buyruk bir şekilde geçiriyor ve babasının mirası sayesinde hayatını finanse ediyordu. Ancak Wayne Dellen'la tartışmalar yaşamaya başlamıştı. Oğlunun şirketinin başına geçmesi ve katkı sağlamasını istiyordu. Dellen ise şirkete dair hiçbir şeyle ilgilenmiyordu. Wayne Dellen'ın bu tavırlarına daha fazla dayanamayarak onu parasız bırakmakla tehdit etti ve Dellen için bir problemin daha ortadan kalkması gerekiyordu. yirmi dokuz Kasım iki bin on iki yılında Wayne Millard evinde ölü bulundu. Polis olay yerine geldiğinde ölümün intihar olduğuna karar verdi. Müfettişlere göre kurşunun açısı Wayne'in intihar ettiğini doğruluyordu.
Bu yüzden daha fazla araştırma gereği duymadan soruşturmayı kapatmaya karar verdiler. Tabii Wayne'in ölümünden sonra şirketi kimin devralacağına dair bazı sesler çıksa da Dellen babasının tek varisiydi ve şirketin başına kendisi geçerek şirketin büyümesiyle ilgili alınan tüm kararları durdurdu. Aynı zamanda şirketin büyümesine katkı veren tüm personeli de işten çıkardı. Dellen bu sıralarda Mark'la birlikte hala adrenalin dolu suçlar işlemeye devam ediyordu. Laura'nın ölümünden yaklaşık bir yıl sonra Dellen ve Mark yeni bir plan kurmaya başlamışlardı. İkili bir plan oluşturarak internette Dodge marka bir kamyon bulmak için dolaşmaya başladılar. Burada Tim Bosma adlı bir adamın satışa çıkardığı bir kamyonla karşılaştılar. Tim otuz iki yaşında Kanada'da yaşayan sıradan bir vatandaştı. Charlene Bosma adındaki bir kadınla evliydi ve henüz yeni bir bebekleri olmuştu. Ailesine sadık olan Tim, ailesi dışında müziğe ve kamyonuna da oldukça düşkündü. Ancak işleri yolunda gitmediğinden dolayı kamyonunu satmaya karar verdi. Dellen internette Tim'in verdiği bu ilana ulaştıktan sonra kamyonu almak için Mark'la birlikte yola koyulmuştu. Akşam saatlerinde Tim'le buluşan Dellen'la Mark kamyoneti test etmek istediklerini söylediler ve Tim teklifi kabul ederek ikiliyle birlikte arabaya bindi ve gidişinden bir saat geçmesine rağmen karısı Charlene kocasından haber alamadığı için korkmaya başlamıştı. Charlene telefondan kocasını defalarca arasa da arama sürekli sesli mesaja düşüyordu ve artık kocasının başına bir şeyler geldiğine emin olduktan sonra durumu polise bildirmeye karar verdi. Polis yapılan ihbarın ardından hızlı bir şekilde arama çalışmalarını başlatmıştı. Aynı zamanda bir basın toplantısı düzenleyerek Tim'i tutsak eden kişilere Tim'i bırakmaları için çağrıda bulundular. Tabi Tim'in karısı Charlene de basına bazı açıklamalarda bulunarak şu cümleleri kullandı.
It was just a truck. You don't need him. But I do. And our daughter needs her daddy back. So please, please let him come home.
Olayın üstünden üç gün geçmesinin ardından Tim'in telefonu evine arabayla yaklaşık yirmi dakikalık mesafede bulunan bir sanayi sitesinde bulunmuştu. Ancak Tim ve arabadan hiçbir iz yoktu. Yine de polis bulunan telefon sayesinde yeni bir bilgiye daha ulaşmayı başardı. Telefona gelen arama kayıtlarını kontrol eden polis buradaki numaraları araştırmaya başladı ve numaralardan bir tanesi aynı marka araca sahip olan kişileri arayarak test sürüşüne çıkmak istediklerini söylüyordu. Polis aranan kişilerden bir tanesinin test sürüşüne izin verdiğini öğrendikten sonra gelen kişilerin nasıl biri olduklarını sordu. Adam polise Mark ve Dellen'ın nasıl göründüğünü anlatmaya başlamıştı ve içlerinden bir tanesinin bileğinde hırs yazılı bir dövme olduğunu söyleyerek olayı aydınlatmaya yardım etti.
Bu tarifleri diğer polis teşkilatlarıyla paylaşan müfettişler, Toronto teşkilatlarının bu kişileri tanıdıklarını öğrenmişlerdi. Aranan kişiler Dellen Millard ve Mark Smith'ti. Tim'in ortadan kaybolmasından dört gün sonra Dellen Hamilton polisi tarafından tutuklandı. Dellen'ın evi için arama emri çıkartan polisler, Tim'in kamyonunu Dellen'ın evinin bahçesinde bulunan annesine ait bir karavanın içinde bulmuşlardı. Luminol'la arabanın içini kontrol eden polisler, arabanın içinde bazı kan lekelerinin bulunduğunu fark ettiler. Aynı zamanda Dellen'ın garajında Eliminator marka yakma fırını da olduğunu fark eden polisler bu fırını incelemeye başladı ve bazı küçük kemik ve insan dişi kalıntılarına rastladılar. Ancak tüm parçalar neredeyse tanınmayacak kadar yanmıştı ve D N A toplamak neredeyse imkansızdı. Dellen tüm bu kanıtlardan sonra tutuklansa da Mark hala kayıptı. Yine de polisin Mark'ı bulması da çok uzun sürmedi ve yirmi iki Mayıs'ta Mark da polis tarafından tutuklanmıştı. Ancak ikili sadece Tim'i öldürmenin cezasını çekeceklerini düşünüyorlardı. Çünkü polis bulunan tüm kanıtların Tim'e ait olduğunu düşünüyordu. Ancak işler bu şekilde ilerlemedi. Sean Lerner, Laura'nın kayboluşunun ardından bu gizemi çözmek için çabalamaya devam ediyordu ve Dellen'ın tutuklanma haberini duyduktan hemen sonra Laura'nın ailesine ulaştı. Sonrasında aile Hamilton polisiyle temasa geçti ve müfettişler zaten tutuklu olan Dellen hakkında çıkan diğer iddiaları da dinlemek için oldukça heyecanlı gözüküyorlardı. Polis ailenin de Laura hakkında anlattıklarını dikkate alarak Mark ve Dellen'ın evine daha kapsamlı bir arama başlattı. Mark'ın Oakville'deki evini ararlarken Sean'ın Laura'ya iş için ödünç verdiği iPad'ini ve spor çantasını buldular. Aynı zamanda Mark'ın bazı fotoğraflarında polis tarafından bulunan fırınla bazı pozlar verildiği görüldü. Ancak cinayeti en şüpheli kılan kısımsa Mark'ın Laura'nın ölümünden sonra almış olduğu bir rap kaydıydı. Gün yüzüne çıkan tüm kanıtlardan sonra polis incelemeyi çok daha ayrıntılı bir şekilde soruşturmaya karar verdi. Ve bu kararla birlikte Dellen'ın babası ve Millard'ın da intiharının gerçek bir intihar mı yoksa cinayet mi olduğunu araştırmaya başladılar. Ancak araştırmalar sonucunda bulunan kanıtlar niteliğinde ve Millard'ın ölümünün de bir cinayet olduğu kanıtlanmış oldu. Yine de ortaya çıkan cinayetlerin hem Dellen hem de Mark'ı gösteren bazı kanıtları bulunmaktaydı ve bu kafa karıştırıyordu. Hatta ikili mahkeme salonunda işlenen cinayetler için birbirlerini suçluyorlardı. Ancak bu suçlardan kaçış yoktu. Dellen ve Mark, Tim Bosma cinayetinden dolayı iki bin on altı yılında şartlı tahliye imkanı olmaksızın yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırıldılar. Aralık iki bin on yedide ise Laura'nın mahkemesi de sonuçlandı ve bu sefer her ikisi de ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. iki bin on sekiz yılında ise Dellen babası Wayne'i öldürdüğünden dolayı tekrar suçlu bulundu ve bir kere daha ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak Laura ve Tim'in cesetlerine asla ulaşılamadı ve polisler her ikisinin de fırında yakılarak öldürüldüğünü düşünüyordu. Laura ve Wayne Dellen'la yakınlığı olan kişilerdi ve bu cinayetleri işlemesinin Dellen için bir sebebi olsa da Tim Bosma tamamen hiç olmadık bir şekilde heyecan arayan iki gencin zevklerine kurban gitmişti. Aslında bir zamanlar oldukça şanslı ve dünyada oldukça fazla imkana sahip olan milyoner Dellen Millard şu an hala hapiste suçlarının cezasını çekmeye devam ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda ve hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.